Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencilerinin organizasyonunda Bugünün Öğrencisi, Yarının Gazetecisi başlıklı bir söyleşi programı düzenlendi. İletişim Günleri Söyleşisi'nin konuğu Kanal 23 Haber Müdürü Elif Doğan oldu. Söyleşiye Fırat Üniversitesi Genel Sekreteri Profesör Doktor Sinan Akpınar, İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nurali Miktan Yıldızı, akademisyenler, basın mensupları ve öğrenciler katıldı. Fırat Üniversitesi Genel Sekreteri Profesör Doktor Sinan Akpınar, öğrencilere yaptıkları işi en iyi şekilde yapmaya gayret göstermeleriyle mesleklerinde aranan isim olacaklarını söyleyerek tavsiyede bulundu.
Başkasından duyarak değil de tamamen kendiniz şahit olduğunuz haberleri yaptığınız zaman da inanın siz piyasada aranır televizyoncular, piyasada aranır haberciler, piyasada aranır yazarlar olacaksınız. Sadece kendinize güvenip doğruları yaparak çok iyi yerlere geleceğinize ben inanıyorum.
Ardından İletişim Fakültesi öğrencileriyle buluşan Kanal 23 Haber Müdürü Elif Doğan, meslekte geçen 18 yılını, edindiği tecrübelerini öğrencilerle paylaştı.
Okula başladık. Staj dönemimiz vardı, resmi staj dönemlerimiz ve biraz uzun solukluydu. Ve ben ilk yıl TRT Ankara Televizyonu'nda, sonra da TRT Diyarbakır Bölge Müdürlüğü'nde staj yaptım. Staj dönemlerinde ben sesçi olmalıyım dedim. Ses mikseri öğrendim. İyi bir tonmeister olmak istiyordum. Sonrasında muhabirlikte biraz kendimizi geliştirelim istedik. Ve muhabir olmaya karar verdim. Ama benim ilk işe alınış ünvanım ya da işe ilk haber seslendirmeni olarak başladım.
Elif Doğan, öğrencilere mesleki hayata atılma sürecinde kendilerini yalnızca bir alanda değil, birçok yönde geliştirmeleri gerektiğini söylerken bir adım öne geçmek için bir fark ortaya koymak gerektiğini vurguladı.
Kendinizi en iyi kendiniz tanırsınız ve kendinizi nerede görmek istiyorsanız aslında o noktada çalışmaya başlamanız gerekiyor. Ne istediğinize karar verin ve o yönde çalışın, o yönde kendinizi geliştirin, okuyun. Mesela ekonomi editörü olmak isterseniz ekonomiyle birlikte örneğin tarihinizi de geliştirin. Tarihinizle beraber coğrafyanızı geliştirin. Diliniz kesinlikle olsun. Artık bir dilde yeterli değil. Birden fazla dil öğrenmek zorundasınız. Sizin o mezun olan binlerce kişiler arasından ilk 10'da olmanız, ilk 50'de ya da ilk 100'de olmanız için bir farkınızın olması gerekiyor. Bu farkı da siz kendiniz yaratmalısınız.
İletişim Günleri söyleşisi plaket ve çiçek takdimiyle sona erdi.